इस प्यार को क्या नाम दूं?
Gerek yok. Ben hallederim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şu terlik giymemeyin adından vazgeçsen nasıl olur?
Socay, bu sana düşmez. Sen sana söylenen işleri düzgün yap. Anladın mı? Unutma bunu. Ve bir daha da bana akıl vermeye kalkma. Şimdi git işlerini yap. Rani, bu çay buz gibi olmuş. Kaldır şunu.
Ne oldu Anjali? Çayını içmezsen soğur elbette. Neyse dert değil. Al şunu. Sana kahve yapmıştım. Hadi alsana. Bildiğim kadarıyla sen çayı hiç sevmezdin. Doğrusunu istersen benim aklım karıştı. Alışkanlıklarım mı değişti?
Vinayak, seni hiç anlamıyorum. Amacın ne? Eski yaraları kaşımaktan ne zevk alıyorsun?
Ah. Boş ver. Unut gitsin. Senin soruma verecek bir cevabın yok belki ama benim var. Kızdığını biliyorum. Bana karşı öfkelisin. İstersen bana bağırabilir, beni azarlayabilirsin. Çocukluğumuzda yaptığımız gibi. Sen değiştin belki ama ben hala aynıyım.
Vinayak, sen de artık çocuk değilsin.
<laughs> Unutmuş olmalıyım. <laughs> Neyse boş ver. Kahveni al, soğutmadan iç. Kahveyi çok sevdiğini biliyorum.
Hatırlıyorsun değil mi? Çocukluğumuzda kahveleri hep ben hazırlardım. O günden beri değişen bir şey yok. Hala aynı şekilde yapıyorum. Kahvesine bol koyuyorum. Hı?
Sana defalarca söyledim. Bu kadınların işidir. O yüzden bırak bir kadın yapsın. Çünkü bu hiç hoş değil. Erkek ev işleri yapmaz. Kahveyi geri götür lütfen. Ben içmek istemiyorum.
İçin rahat olsun, kahveleri Rani yaptı. Ben fazladan bir parça süt tozu ilave ettim sadece. Kaygılanacak bir şey yok. Merak etme, bunu içmekle kurallarına karşı gelmiş olmazsın. Ha?
Vinayak, sen bilmiyor olabilirsin belki. Ben kahve içmeyi yıllar önce bıraktım. Niranjan ne içiyorsa o. Ben de ona ayak uyduruyorum.
Anjali. Gerçekten sana ne oldu böyle bilmiyorum.
Cevabımı biliyorsun. Aynı şeyleri konuşmanın anlamı yok.
Hmm. Bu ne böyle? Kahve değil zehir sanki, çok acı.
Bu yüzden hep derim, herkes bildiği işi yapmalı. Bu da kadın işidir. Vaktinde evlenmiş olsaydın bu dediğimi iyi anlardın. Bekarlıktan vazgeçmek gibi bir niyetin olmadığının farkındayım. Ama hala geç kalmış değilsin. Bence evlenmelisin.
Yenge. Buna sıcak bakmadığımı biliyorsun. Çünkü bu evde isteyeceğim son şey yeni bir Anjali Agnihotri'dir.
Of. Su!
Anlamıyorum niçin senin gibi bir uğursuzla yürüyorum.
Daha neler? O dediğin ben değilim. Aslında uğursuz olan biri varsa o da sensin.
Bana bak, ormana kaçtığın için bu hallere düştük. Bu senin suçun.
Balayı diye tutturmasaydım bunların hiçbiri olmazdı.
Ne?
Aynen öyle. Hepsi senin yüzünden. Beni dize getirmekte ısrarcıydın çünkü. Al işte kaybolduk. Şimdi otur zaferinin tadını çıkar.
Ah! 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 Kurtar! Ah! Ah! Kurtar beni!
Ay, çok affedersin, çok özür dilerim, çok affedersin.
Yardım et!
Karım boğuluyor, yardım edin, imdat!
Yardım et! Kurtar beni! Ah! Ah, kurtar! Ah, kurtar! Ah! Ah! Ah, kurtar beni! Ah! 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 Kurtar beni! Yardım et!
Ne oldu canım? Ben uğursuzum değil mi? Sen de bu uğursuzun seni rahatsız etmesini istemezsin. İşte o yüzden oradan kendin çıkmak zorundasın. Ya da sizden birini bul. Kadınlar cemiyetini falan ara.
Shlok, kurtar beni! Yardım et!
Bay Barat Shlok'la konuştuğunu söyledi. Shlok ve Ashta Mahabaleshwar yolundalar. Arabaları arızalandığı için otele biraz geç varacaklar. Malum otoyolda oldukları için de cep telefonları her zaman çekmeyebilir.
Şükürler olsun, içim rahatladı. Yine de neden bilmiyorum ama hala biraz korkuyorum.
Kalindi, sen annesisin, böyle hissetmen son derece doğal. Bir annenin kızı uzağa gittiğinde aklını ondan alması zordur. Ama Avdut Bay Barat'la konuştu değil mi? Biliyorsun. İkisi de çok iyi Kalindi.
Biliyorum haklısın anne ama o telefonu hatırlıyorsun değil mi?
Ashta ve Shlok'un düğününden hemen önceydi. Ashta'nın hayatında çok fazla sorun vardı.
Ah.
Tanrı'dan tek dileğim başına kötü bir şey gelmemesi.
Ne olabilir ki canım? Kocası onun yanında değil mi?
Oh. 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 Ashta!
Sen insan mısın, şeytan mı? Bir insan karısını suya iter mi hiç? Biraz daha bekleseydim boğulmuş olacaktım.
Yüzme bilmediğini nereden bilebilirim ki ben? Her neyse olan oldu. Zaten seni kurtardım. Unut gitsin. Gel. Hadi.
Anneni bu ellerle aramıştın değil mi? Nasıl? Hiç acı hissediyor musun? Bakayım. Yüzünde öfke var senin. Ne sandın? Sen hata yapmaya devam edeceksin ve ben her defasında seni affedeceğim, öyle mi yani?
Bunu nasıl söylersin? Ben ne söylersen onu yapıyorum. Bu evdeki yerim bir hizmetçiden bile daha kötü.
Ha, demek öyle. Bu evde zor şartlarda yaşadığını soruyorsun, öyle mi? O zaman şöyle yapalım. Senin için şartları iyileştirelim. Seni annenin evine götürüp bırakayım. Ama sana tavsiyem annenin gözünde nasıl bir duruma düşeceğini iyi düşünmen olur. Annenin ne düşüneceğini biliyorsun. Ne olursa olsun senin için en doğru yer her zaman benim yanım, değil mi? Anlayacağın annen seni asla kabul etmeyecek ve sen de bana dönüp daha ağır bir bedel ödeyeceksin, değil mi?
Ne yapıyorsun Shlok? İndir beni.
Ashta, karanlıkta yol almaya çalışmanın anlamı yok. Bence geceyi burada geçirmeliyiz.
Orada mı? O perili evde mi? Ben oraya girmem. Asla olmaz.
Başka seçeneğimiz mi var?
Evet, seçenek vardı. Evimizde kalmayı seçebilirdik, öyle değil mi?
Öyle mi? Bir seçenek daha vardı. Gideceğimiz otelde de kalıyor olabilirdik. Ama senin yüzünden ormanda mahsur kaldık.
Peşimden gel diyen oldu mu? Ben gel dedim mi?
Bana minnet duyman gerek. Ben olmasaydın o köpeğe yem olmuştun şimdiye kadar.
Her neyse. Ben o eve girmek istemiyorum. Hele seninle asla. Unut bunu.
Tamam. Sen bilirsin. Ama en azından güvende oluruz. Gece orman tehlikelidir. Yırtıcılar, hayaletler, cadılarla doludur. Ama senin korkmana gerek yok ya. Hayaletlerle, cadılarla karşılaşsan senin kraliçeleri olduğunu düşünürler. Ama yine de korkarsan içeri gel. Ben orada olacağım.
Haha. Çok komik gerçekten. Ben hiç kimseden korkmam. Kalacak daha iyi bir yer bulurum nasılsa. Sen git.
Elbette. Beş yıldızlı oteller seni bekliyorlar şu an. Git o zaman. Ben gelmiyorum. Burası benim için gayet iyi. İyi geceler. Evde biri var mı? Ormanda mahsur kaldım.
Hayır, hayır Ashta. Korkacak bir şey yok. Tanrı seninle beraber.
Bunu nereden bulduğunu sorabilir miyim? Unuttun mu? Bunlar beni küçük düşüren insanlar. Karım olarak bu konuda sana düşen bir görev var. Beni küçük düşürenleri reddetmek zorundasın. Evet, haklıyım değil mi? Onlara Shlok'un düğününde çekip gitmelerini söylemiştin ama şimdi bakıyorum da fotoğrafı gördükten sonra her şey yalan geliyor.
Bey, inan bana o fotoğraf nereden çıktı bilmiyorum. Ama sana söz veriyorum. Ne kadar ne kadar fotoğraf varsa hepsini yakacağım.
Ben basit gerçeklere inanırım. Bir tarafı seçersin ve yoluna orada devam edersin. İki tarafta olmayı seçenleri hiç anlayamıyorum. Mesele başka. Fotoğrafları yakıp yakmaman değil. Bu fotoğrafın neden çoktan yok edilmediği.
Aa! Demek sensin. Bayan Ashta Shlok Agnihotri. Buradasın işte. Korktun değil mi? Siz kızların sorunu bu zaten. Konuşmaya gelince laf çok ama iş başa gelince hiçbir şey yapamazsınız.
Sen çok farklısın sanki. Köpeğin karşısına çıkabildin mi? Uzaktan bağırdın. Hoşt, hoşt, hoşt.
Ee? Senin kadar bencil, nankör bir insan görmedim daha önce. Ben o köpeğe vurmak istemedim. Tek isteğim çekip gitmesini sağlamaktı. Unutma Ashta, seni o köpekten kurtaran bendim. Sense minnet duymak yerine benimle alay ediyorsun. İşte senin gibi adi insanların kafa yapısı bu.
Öyle mi? Ben mi seninle alay ediyorum? Sen benimle alay ediyorsun. Ah! Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.